Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün hep birlikte e, ailece İslam Medeniyetleri Müzesi'ni gezeceğiz. Bilenler biliyorlardır, bilmeyenler için de e, Çamlıca'da yeni yapılan caminin, büyük caminin altındaki e, İslam Medeniyetleri Müzesi'ni gezeceğiz. Burada birçok e, ilahi, tarihi eser e, bulunmakta arkadaşlar. İlahi dedim hani manevi tarihi eser, pardon yanlış söyledim. E, şimdi gelin hep birlikte müzeyi gezelim. Ben de çok merak ediyorum. Hep duymuştum güzel şeyler olduğunu. İçerisinde e, saat başı on on beş dakikalık e, ışıklı gösteri yapılıyormuş. Çok merak ediyorum. Hadi hep birlikte gezelim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size arkadaşlar. Çok güzel. Bayılıyorum böyle el işçiliği, tarihi, porselen e, vazolara. Şunlara bizim memlekette ıbrık derlerdi. Eminim birçok yerde de öyle söylüyorlar. Bakın altında tabağıyla, tepsisiyle birlikte. Böyle çok güzel bir el işçiliği, el boyaması, porselen bir e, vazo var. Böyle kahve sunumları için çok güzel olur ya. Gerçekten <laughs> kahve fincanı görünce aklıma direkt kahve sunumu geliyor. Arkadaşlar böyle çok güzel şekerlikler kapaklı. Göstereyim size. Renkleri harika. Tam böyle Osmanlı e, kültürünü yansıtan, o eski kültürümüzü yansıtan ürünler var burada. Benim için eski değil, hala yansıttığını düşünüyorum ki burada sergileniyor. Gördüğünüz gibi kahve fincanları tamamen Osmanlı, o saray mutfaklarına yansıtıyor arkadaşlar. Yani sultanların <laughs> içmiş oldukları kahveleri hatırladım bir anda. Bakın böyle çok güzel sunumluklar var. Çok güzel el işçiliği yapılmış, bin bir emekle yapılmış. Şimdi gidelim. Burada böyle çok güzel seccadeler var. Böyle tay tüyü tarzında ama çok güzel motifleri var arkadaşlar. Bakın böyle Ayasofya'nın e, deseni var üzerinde. Fotoğrafı var. Fotoğraflamışlar. Çok güzel olmuş. Bakın böyle eskiyi yansıtan bir seccade modeli olmuş. Çok güzel, çok beğendim. Müzenin girişi böyle arkadaşlar. Yukarıya doğru merdivenler e, çıkıyor. Merdivenler de çıkılıyor ama asansör görmedim tam şu an ama vardır diye düşünüyorum. Bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Birçok manevi eserin sergilendiğini duyduk. İnşallah biz de hepsini görebiliriz. Bakın arkadaşlar çok güzel.
Dev bir, neredeyse benimle aynı boyutta diyebilirim. Vazo. Tamamen el işçiliği boyaması. Porselen harika bir vazo. Varaklı. Buradakini de çok beğendim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti renkleri falan. Ben böyle e, modelleri çok seviyorum. Vintage modelini çok seviyorum. Tam böyle benim beğendiğim tarz bir vazo. Tabii ki. Şöyle göstermek istiyorum. Harika. Bunları çok beğendim. Fiyatlarını göstereyim şöyle. Takım olarak herhalde fiyatı bu. Tabii ki takım olarak fiyatı bence gayet uygun. Şu anda bir çeyiz mağazasında bile e, neredeyse, neredeyse fiyatlar aynı diyebilirim. Çok güzel. Bu el simgesi burada da var. Bakın arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Şöyle göstereyim. Harika. bin üç yüz yirmi beş T L. Amber mumluk seti ikili diyor. Sadece mumluğun fiyatı mı acaba? Tabii ki. Hepsinin fiyatı olamaz çünkü. Bayağı bir ürün var burada. Şöyle bakın, ay yıldızlı küçük bir sürahi var. Bunların tam olarak hani isim karşılığını bilmiyorum ama bildiklerimi söylüyorum. Bardaklar çok güzel. Şunlar kahve sunum bardağı gibi duruyor. Bu muhteşem. Tam böyle saraylara layık gerçekten. Çok beğendim. Fanuslu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bakın burada çok güzel bir kilim var. Hereke yün halı. Halıymış daha doğrusu. Badegül modelin adı. Evet. Vazolar var. Tamamen el işçiliği. Bizim kültürümüzü yansıtan. Şöyle kapaklı çok güzel bir ıbrık modeli var. Çok hoşuma gitti. Ben varak pek sevmiyorum. Eskiden çok seviyordum ama sonradan tamamen gümüşe dönmeye başladım ama bu eski kültürümüzü yansıtan hani o eşyalarda varak çok yakışıyor arkadaşlar. O yüzden varak tamamen hayatımızdan çıkamaz. Tarihimizi yansıttığı için. Bakın. Hereke ipek halı, Osmanlı arması çok yakışmış, çok güzel olmuş. Yani halının üzerine çok güzel model, e, çok güzel bir model olmuş. Model olmuş diyorum.
Konuşmaya çalışırken ben. Hereke İpek Halı Sultanahmet modeliymiş. Çok güzel, çok beğendim. Evet. Bakın. Bunlar el işçiliği seccadeler. Ama çok kaliteli arkadaşlar. İpek gibi böyle üstü üç yüz elli T L'ymiş. Bana göre pahalı, bilmiyorum ama tabii ki el işçiliği olduğu için. Bakın burada çok güzel. Ee, ne yazıyor? Şekerzade Seyit Mehmet Efendi Mushaf-ı Şerif. Tamamen el yapımı doğal, varaklı, simli, işlemeli Kur'an-ı Kerimler. Gördüğünüz gibi Abdülhamit Han'ın portresi, müzeyi tanıtan e, ve İslamiyet'le ilgili kitaplar var, broşürler var. Şöyle milli saraylarla ilgili ansiklopediler var. Evet. Bunlar da ah, dergiler arkadaşlar. Bunlar seksen T L'ymiş. Müzenin tanıtımını yapan bir kitap sanırım. Çok güzel, çok beğendim. Topkapı Sarayı ile ilgili bir dergi var burada. Fatih Sultan Mehmet Han'ın posteri hediyeliymiş içine. Çocuklar için bir dergi. Ee, ben de bu dergiden var yalnız. Bir tanıdığım vermişti. İyi ki de vermiş. Gerçekten güzel bir dergiydi. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Keçe sabunmuş. Keçe sabun. Oh, kokusu mis gibi. Keşke kokusunu yollayabilsem size. İstanbul yazılı Yunus balığı var bak gördüğünüz gibi. Bakın böyle mavisi pembesi, uğur böcekli ve tabii ki Osmanlı'yı yansıtan lale deseni. Biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü burası çok kalabalık. Yüksek sesle konuşmaya da izin vermiyorlar zaten. Çok sesler karışıyor birbirine. Gördüğünüz gibi burada da çok güzel Osmanlı kültürünü yansıtan bir vazo ve tabaklar var. Osmanlı padişahları ve Osmanlı arması. Osmanlı padişahlarını çok güzel resmetmişler arkadaşlar. Çok beğendim. Dev bir vazo. Şu köşedeki varaklı tabağı da gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet, Abdülhamit Han, e, orada tabakların içine resmedilmiş. Çok beğendim. Porselen, yıldız porselenmiş. Yıldız porseleni yaptırılmış herhalde.
Harika.
آه،
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
هذا محمد فاتح.
Umarım sizlere yansıtabiliyorumdur buradaki atmosferi.
هذا اللي على اليمين طاووس سليم سليم القاطع، سليم ياووز.
Bakın. Şu anda bayağı bir turist var burada.
هذا تسعمية وتسعة وسبعين رئيس السماء.
Biraz önce videonun başlangıcında çekmiş olduğum yeri bir de ön taraftan göstermek istedim size. Burada bir gördüğünüz gibi porselenden e, sehpa. Çok güzel bir sehpa. Ben buna sehpa diyorum, bilmiyorum ama Osmanlı'da bunun ahşap olanı kullanılıyordu. Çok filmde de görmüştüm. Ahşap, rahle gibi küçük boy. Bakın böyle müzenin çıkış kapısı burası da. Arkadaşlar burada da çok güzel tablolar var gördüğünüz gibi. Şurada Fatih Sultan Mehmet'in, elimi sürmek istemem yasak çünkü dokunmak. Zarar vermek istemem. Bakın çok güzel. Okuyamadım ama şu anda. Tarihte burası neresi bilmiyorum ama. Çünkü şu an beton yığını olduğu için her taraf. Bakın. Çok güzel bir tablo. Tabii ki <laughs> üsküdar tarafına benziyor. Kız Kulesi'nden tanıdım. Evet. Çok güzel. Dokunmak yasak tatlım oraya. Evet. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Burada da lale desenli üzerine hat yazısıyla yazılmış bir tablo. Daha doğrusu birkaç tane tablo. Şöyle göstereyim. Allah lafzı var. Allah Muhammed. Çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Tam duvarlara asılmalık. Çok hoşuma gitti. Burada da şöyle göstereyim. Çok güzel armalar var. Rozetler var. Bilmediğim konuda yorum yapmak istemiyorum. O yüzden sadece gösteriyorum. Bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Ebru sanatıyla alakalı bir şeye benziyor bu. Tam anlatamadım ama. Evet. Ebru sanatına benziyor, evet. Boyama. Bakın burada da. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da çok güzel bir köşe yapmışlar. Bakın neymiş? Yaşmaklı Ocak. bin dokuz yüz yetmiş diyor. Çok beğendim. Hep çiniden, porselen, Osmanlı e, kültürünü yansıtmış tamamen arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir köşe de var arkadaşlar, bakın.
Tarihi bir kapı sanırım. Bir saray kapısı olabilir. Burada sergilendiğine göre bir tarihi e, değeri olması lazım diye düşünüyorum. İçeriden ne olduğuna bakıp söyleyeceğim size. Bir de dışarıdan çekmek istedim. Bakın, Türk dokuma sanatıyla ilgili bir bilgilendirme yazısı yazmışlar buraya. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Ne kadar eski tarihi bir kilim. Tamamen el dokumasıymış arkadaşlar. Zaten tarihimizde e, fabrikalaşma olmadığı için, daha doğrusu bir süre karşı çıkılmış. Çünkü fabrikalaşmanın e, el kültürüne, hani elle yapılan el emeği kültürüne zarar vereceği düşünülmüş. Ben de aynı konudayım zaten. Aynı kanıdayım. Bakın tamamen el işçiliği olduğu nasıl belli. El, el nakışı, el işlemesi. O yüzden bir süre fabrikalaşmak istememişler. Bununla ilgili filmler de var zaten. Oradan da öğrenmiş oldum. Ee, zaten dedikleri de doğruymuş. Gördüğünüz gibi şu anda fabrikalaşma var. Çok ürün çıkıyor ama tarihi yansıtan hiçbir motif kalmadı maalesef. Ama Allah'tan böyle yerler var da görüyoruz arkadaşlar. Bakın. Seccadeye benziyor bunlar, evet. Burada da dev bir kilim. on on beş metreden fazladır. Şu an tam boyunu gösteremiyorum ama telefondan bayağı bir duvarı kaplamış diyeyim ben size. Bakın bunlar tamamen kilim, el yapımı kilimler. Arkadaşlar. Hücre-i Saadet şebeke levhaları. Bakın arkadaşlar. Rahle, çok güzel bir rahle. El yapımı seviyorum böyle el yapımı ahşap görünümlü rahleleri. Mihrap şamdanlarıymış bunlar. Evet. O eskinin heybetini yansıtıyor gerçekten. Sakalı Şerif. Evet. Bakın burada Peygamber Efendimizin sakalının olduğu bölüm. Sakalı Şerif. Şu kutunun içinde sanırım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Tabii muhafazası tabii ki o kutunun içinde olduğunu biliyorum. Anladım yani daha doğrusu. Açık bir yere koymamışlar çünkü. Güvenliği için çok da iyi olmuş. Daha önce Fatih'teki camide açık olarak görmüştüm. Bakın burada da kilimlerin nasıl dokunduğuna dair bir video gösterisi yapmışlar. Video filmi. Gerçekten büyük emek istiyor. Ama Tamamen el işçiliği. Burada sergilenen film, burada sergilenen kilimlerin e, el dokuması, halıların nasıl yapıldığına dair bilgilendirme videosu olmuş. Evet. Şöyle gösterelim. Şam'dan gümüş kandil askı şu sanırım. Bu da Şam'dan. Tombak Şam'dan. Yanında küçük bir de mumluk var bakın. Tombak Şam'dan. Çok tatlıymış ya. Bardağın içinde mum koymak için herhalde. Şamdanlar tabii ki. Evet, Şam'dan zaten yazıyor. Gümüş kandil askı. Aynısından bir tane daha var. Yine Şam'dan. Bakın burada da aynı video gösterisi.
Az önce renkleri gösteriyordu.
Evet.
Renkleri nasıl yapıldığını.
Hı hı. Evet. Bakın. Mangalmış. <laughs> Eskinin mangalı bile çok heybetli, gösterişli. Arkadaşlar bakın bunlar da saraylarda kullanılan o sehpa için, yani sehpa amaçlı kullanılan çok güzel gösterişli eşyalardan birisi. Mihrap şamdanları. Bakın harika bir cam yapmışlar buraya. Aynı şekilde sedef sehpa. Sedef sehpaymış. Şöyle göstereyim. Kur'an-ı Kerim muhafazası. Muhafazası. Evet. Bakın çok güzel. Bakın. Burası çok güzel. Tam sultanlara layık hakikaten yani. <laughs> Padişahlara layık. Mevlüt kürsüsüymüş burası. Burada dokunmatik bir harita göstergesi var. Elinize dokunduğunuz yeri ekranda gösteriyor. Bölüm bölüm. Osmanlı deniz rotasıymış. Ne kadar güzel. Gerçekten el yapımı olduğu belli. Makamı İbrahim kisvesi. Bakın. Bu da Kabe-i Muazzama'nın değişime uğramadan yıllar önceki hali. Arkadaşlar.
Burada da dev bir kilim var. El işçiliği, işlemeli. Üzerinde hat yazıları, Arapça yazılar. Göstermek istiyorum şöyle size. Hacer-ül Esved muhafızası. Bakın. Merak ettim neymiş? Kabe kuşağıymış. Kabe'nin etrafına sarılan kuşak. Hacer-ül Esved taşı. Buyurun. Hacer-ül Esved muhafızası. Evet. Bunu gösterelim size. Surre alayıymış. Surre alayı. Tarihi bir portre. Zemzem şişesiymiş. Bakın. Surre alayının katılmış olduğu bir savaştan görüntüler yapmışlar. Ya daha doğrusu temsili bir portre yapmışlar. Arkadaşlar. Şurayı göstermek istiyorum. Fener. Gerçekten her bir eşya, eşyası ayrı güzel. Ayrı özenilmiş. Tamamen el işçiliği ve o eski atmosferi yansıtan bir müze olmuş arkadaşlar. Çok beğendim. Gerçekten gelmeyenler mutlaka gelsinler. Top askı. Gerçekten gelinip görülecek bir yer arkadaşlar. Şu an bayağı da kalabalık. Bakın. Ahşap oyma parça. Yukarıdaki askı için söylüyorum. Tesbih ve rahle. Cevizden el işçiliği. Saat. Tombaklı saat de deniyor buna. Arkada buna benzer bir saat gördüm. Onu çekmeyi unuttum. Onu çekeyim size. Bakın biraz önce gördüğüm o e, tarihi değeri olan olduğunu düşündüğümüz kapının arka tarafı. Tombak mihrap şamdanı. Kapıların arka taraflarını e, sergilemek için koymuşlar. Demek ki gerçekten tarihi bir e, sebebi varmış yani. Cünne kapısı. Kapının ön tarafından bakınca neden koymuşlar diye düşündüm. Bayağı bir eski kapı. Demek ki sebebi varmış. Askı kandil.
Bakın çok güzel bir ortam. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar.
Hani paralar?
Selimiye Camii Kubbesi Türk İslam sanatının en zengin uygulamalarını ve Mimar Sinan'ın ustalık imzasını taşımaktadır. Altlarına da İngilizce olarak çevirmişler. Turistler için. Bakın. Işıklandırma harika arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Sessiz konuştuğum için kusura bakmayın ama inanın kendi sesimi duymuyorum. Çünkü çok gürültülü burası. Kalabalık çünkü arkadaşlar.
It's actually weird if you look at it, then your brain is a little bit getting confused.
Bursa Ulu Camii. Burada tarihi camilerin e, yapılış yıllarını, kimler tarafından yaptırıldığıyla ilgili e, kültür bilgilerini veren, hani geçmiş tarihin o tarihi eserlerimizin yapılış aşamalarını, kimler tarafından yapıldığını e, bilgisini verilen bir bölüm yapmışlar. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Hepsini tek tek fotoğrafını da çektim aynı zamanda. Onları da ayrı bir şekilde yayınlamak istiyorum. Şu ortadaki ışıklandırmanın kaynağı buradan gördüğünüz gibi. Çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Evet.
Orta kısım şu anda bitti. Şurada da çok şık bir şey gördüm. Bakalım neymiş. Şamdan iskemlesi. Gümüş askılı şamdan. Evet, şu anda müzedeki tüm sergilenen tarihi eserleri gösterdiğimi düşünüyorum. Eksik bir şey varsa ekstradan çekeceğim arkadaşlar. Umarım yansıtabilmişimdir ama kalabalık olduğu için tam istediğim gibi böyle ayrıntılı bir şekilde gösteremedim ama elimden geldiğince bu eserlerin tanıtımını yapmaya çalıştım. Kusurum varsa affola. İnşallah sizler de gelip gezersiniz. Çünkü gezilecek yer arkadaşlar çok da kalabalık. O yüzden çok da sesli konuşamıyorum. Buraya daha sonra müsait bir zaman, haftasonu olmadan hafta içi gelmeyi düşünüyorum. Haftasonu hem havanın güzel olması hem de ee, bir pazar günü olması ekstra bir kalabalık yapmış burayı. Buraya hafta içi bir gün gelmeyi düşünüyorum. O zaman daha da ayrıntılı bir şekilde çekeceğim inşallah.
Ben gidiyorlar.
Çekeceğim. <laughs> Şurayı tekrar çekmek istiyorum şöyle. Çok hoşuma gitti çünkü. Evet. Işıklı bir gösteri yapılacak burada. Saat başı on dakika ışıklı bir gösteri yapılıyormuş. Ab-ı hayat gösterisi olduğu söyleniyor. Onun için o bölüme geldik. Bakalım neredeymiş. Şimdi oraya bakacağız. Daha sonra ışıklı gösteride görüşmek üzere arkadaşlar.